Selamlar arkadaşlar. Luna Classic ve genel kripto piyasası üzerine konuşmaya devam edeceğiz. Luna Classic kısmında beklenen Binance Haziran ayı yakımı geldi. Binance tarafından gerçekleştirilen Haziran ayı boyunca %0,5'lik yakım an itibariyle açıklanmış durumda, ancak fiyatlara pek bir pozitif etki gelmedi. Bunun yanı sıra USD Classic tekliflerine önemli bir tepki ve karşıtlık söz konusu durumda. Tekliflere hayır oyu vereceğin Terra Vita'nın detaylarını inceleyeceğiz. Ve Bitcoin'deki yükseliş gelir mi, piyasadaki yataylık yükselişi tetikler mi, bunlar üzerine konuşmaya çalışacağız. Videoyu geçmeden önce kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunun yanında bizlerin de aktif olarak kullandığı para çekme kanıtlı mining platformu açıklamalar ve yorumlar kısmında sizlerle paylaşacağım. Platforma kayıt olarak bonus ve önceliklerine sahip olabilir ve yatırarak da para kazanma fırsatları, ek gelir elde etme fırsatları kazanabilirsiniz arkadaşlar. Luna Classic fiyatlarına bakalım ilk olarak. Luna Classic fiyatlarının yine yatayda ilerlediğini görüyoruz. Fiyatların 4.087 bin bandına devam ettiğini ve fiyatların yatayda ilerlediğini görüyoruz. Binance yakımlarından sonra yukarı yönlü hareketlilikler beklerken bu etki gerçekleşmemiş durumda arkadaşlar. Gerek piyasadaki FUD haberler olsun, gerekteki USD Classic'teki soru işaretler olsun arkadaşlar. Bunları tam olarak yaratamadı ve yine Haziran ayındaki beklenen yakım ile yükselişi yakalayamadık diyebiliriz ve bu yüzden de geride kaldı. Ancak Binance'in bizleri desteklemesi her zaman bizler için pozitif arkadaşlar ki Binance'in Luna Classic'i desteklemesi Luna Classic'e güveni diyebiliriz. Bu yüzden bu desteği sağlamak ve bu desteği almak bizleri uzun vadede yukarı yönlü götürecek projelerden bir tanesidir ki USD Classic'in 1 dolar hamlelerinin başarılı bir şekilde gelmesiyle birlikte de yine yukarı yönlü hamlelerin gelmesi kaçınılmaz olacaktır arkadaşlar. Fiyat bandının 4.087 bin bandında ilerlediğini görürken önümüzdeki haftalarda dalgalanmaların daha sık ve yukarı yönlü ilerlemesini ben bekliyorum. Özellikle önümüzdeki FED faiz açıklamaları ile birlikte özellikle 3.01 bin bandını kırabildiğimiz takdirde yukarı yönlü hareketleri burada gösterdiğimiz gibi gitmemiz mümkün durumda ve fiyatların yukarı yönlü ilerlemesi beklentiler arasında piyasada pozitif haberler gelirse. Hızlı bir şekilde Binance yakımlarına bakalım ve dün gün içerisinde gördüğünüz gibi 2 milyar 696 milyonluk bir yakım gerçekleştirilmiş Luna Classic tarafında ve USD Classic'te de 333 binlik bir yakım gerçekleşmiş durumda. Bunlar tabii ki bizler için önemli adımken Binance'ten Luna Classic duyurusu geldi ve gördüğünüz gibi bunu paylaşımı ile birlikte tekrardan önemli bir yakım yapılmış durumda arkadaşlar ki Luna Classic adına yapılan bu yakım bizler için pozitif yakımlardan bir tanesi. Ve gördüğünüz gibi Haziran ayı Mayıs ayı arasındaki süreç ile birlikte de 2.651 milyonluk burada gördüğümüz gibi bu yakımın çoğu büyük bir miktarının Binance tarafından geldiğini ve diğer açıklamalarında önümüzdeki ay yine devam edeceğini bizlerle paylaşılmış durumda.
Binance'in %0,5'lik yakımı önceki ayki yakımından bir nebze daha fazla ki gördüğünüz gibi 1.131 binlik milyonluk bir milyarlık yakım varken bu ay 2 gördüğünüz gibi 6 milyarlık bir yakım söz konusu durumda. Neredeyse iki katına çıkarmış durumda ki bildiğiniz üzere %0,2'lik yakım oranının da %0,5'e çıkarılması ile birlikte yakım oranlarında bir artış görmüş durumdayız. Bunun yanında Luna Classic UST Classic tekliflerinde Terra Classic Vita tarafından önemli bir duyuru paylaşılmış durumda ve 11.597 UST Classic teklifine hayır oyu verdiğini, Terraport ve Terra Vita hakkında topluluğa yalanlar yaymış ve bu nedenle profesyonelce ve güvenilmez olduğunu burada belirtmiş. Bu sebeplerden dolayı da hayır oyunu verdiğine değinirken yine L1 ekibini serbest bırakmak için 11.596 numaralı teklife veto ile hayır oyunu verdiğini bizlere sunmuş durumda arkadaşlar. Bu gelişmeler, bu olaylar da UST Classic 1 dolar hamleleri için önemli ki topluluk arasında fikir çatışmazlığı çok fazla gündemde, bunun da altını çizeriz. Twitter gündemine de baktığımızda iş dünyası ve finans kısmında Luna Classic'in neredeyse 4 milyonluk bir tweet ile de gündemde olduğunu burada görüyoruz arkadaşlar. Luna Classic dünya piyasasında da adını duyurmaya devam ediyor. Hızlı bir şekilde Bitcoin kısmına bakış yaptığımızda Bitcoin kısmında pek bir hareketliliğin an itibariyle olmadığını, yine bir yatayda ilerlediğimizi görüyoruz. Bu yatayda ilerleme 31.000 bandının üzerine çıkmadığı sürece arkadaşlar bizim beklentilerimiz yatay ve aşağı yönlü ilerleme olarak kayda geçecek. Ancak bunun yanı sıra şuradaki oklarımızı da silelim hızlı bir şekilde. Bunun yanı sıra 31.000 bandının üzerinde tutunduğu takdirde dalgalanmalı bir şekilde yukarı yönlü hareket ederek 32.500-33.000'lere doğru rahat bir şekilde gidebileceğini düşünüyoruz. Bu mavi grafik ile çizdiğimiz, mavi ok ile çizdiğimiz 31.000 bandı bizler için önemli. Bunun önemli bir şekilde yukarıya kırarak bu alanda tutunduğu takdirde ciddi anlamda yükselişin adım adım geleceğini de düşünüyoruz. Bunların da altını çizelim. Piyasadaki son dakika haftalık gelişmelere de bakalım. Telegram grubumuza gelerek bu gelişmelere de ulaşabilirsiniz arkadaşlar. 3 Temmuz'da pek bir önemli gelişmeler yokken 4 Temmuz'da yine Amerika Birleşik Devletleri piyasası tatil. 5 Temmuz için önemli bir duyuru olarak akşam 21.00 saatlerinde FED tutanakları açıklanacak ve Fed Williams konuşması 23 saatlerinde yapacak. Bu açıklamalar ile birlikte piyasada dalgalanmalar olabilir arkadaşlar. Yine gün içerisinde Amerika Birleşik Devletleri Kırmızı Kitap ve üfe beklentileri de paylaşılacak. 6 Temmuz Perşembe ise yine akşam 16.45 saatlerinde Amerika Birleşik Devletleri Hizmet PMI'yi açıklanacak. 7 Temmuz Cuma gününde de Amerika Birleşik Devletleri ortalama saatlik kazançlar beklentileri, işsizlik oranları, tarım dışı istihdam beklentileri yine kripto piyasası için önemli veriler olarak kayda geçecektir arkadaşlar. Telegram grubumuza gelerek de bu gelişmelerden haberdar olabilirsiniz. Bu videoda aktaracaklarımız bu kadar. Kanalımıza abone olarak bizlere destek olabilirsiniz. Bunun yanında ek gelir ve günlük kazanç ile ilgilenen arkadaşlar için açıklamalar ve yorumlar kısmında bizlerin de aktif olarak kullandığı mining platformunu paylaşacağım. Girip kayıt olarak önceliklere sahip olabilir ve bonuslarınızı da alabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere.